Merhabalar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle tekrardan bir modal verb işlemek istiyorum. Mögen.
The show must go on.
Mögen arkadaşlar inanılmaz fazla kullanılır ve beğenmek, sevmek anlamına gelir. Ama bakın biz zaten lieben'ı birkaç örneğimizde görmüştük önceki videolarda. Bu sefer arkadaşlar lieben değil mögen'ı göreceğiz. Lieben normal bir eylemdir. Yani ilk videolarımızda ich liebe, du liebst, er, sie, es liebt gibi normal çekimlenir. Bu ise bir modal verb'tir ve gördüğümüz gibi farklı farklı çekimlere sahip olabiliyor. Peki hocam farkı ne? Bu kadar zorsa bu lieben kullanayım geçeyim. Hayır, öyle değil arkadaşlar. Çünkü lieben aşırı fazla bir şeyi sevmek, abartı bir sevgi veya aşk anlamına geliyor. Çoğunuz duymuşsunuzdur. Ich liebe dich. Ben seni seviyorum demek. Ama bunu kankana söylemezsin. Manitana söylersin. O yüzden biz bugün döner yemeye aşığım değil de döner yemeyi seviyorum, bu durumdan hoşnutum demeyi öğreneceğiz. Peki hocam buradaki zu ne alaka? Bu da mı bir modal verb? Hayır arkadaşlar. Bu bir modal verb değildir. Bu aslında tek başına bir ektir. Nasıl yani? Şimdi bu zu çok sıkıntılı. Çünkü her türlü alanda göreceğiz biz bunu. İngilizce'de bu tam olarak to demektir. Yani ben bunu I am going to school, okula gidiyorum derken de kullanırım. Ama I like to play football derken de kullanırım. Yani ben futbol oynamayı seviyorum derken o oynamayı, mayı zu'dan geliyor arkadaşlar. Benim bunu kullanmam lazım. Kullanımı inanılmaz kolay ve aslında bu konu birlikte anlatılmıyor. Ama döner ve ayran gibi abi mükemmel bir şekilde birbiriyle el ele gidiyor. Çünkü ben seviyorum derken bir eylemi seviyorsam mecbur yapmayı, gitmeyi demem lazım. Bunun için de bu lazım. Tabii ki sen bu konuyu görmeden ben futbol seviyorum, ben Ronaldo'yu seviyorum gibi cümleler kurabilirsin. Ama Ronaldo'yu görmeyi seviyorum ya da futbol izlemeyi seviyorum, video çekmeyi seviyorum gibi cümleleri bu olmadan kullanamazsın. Kullanımını göstereceğim. İlk başta bir modal verbimizin çekimlerine bakalım. Zaten mantığımız yine her zamanki gibi aynı. Şimdi arkadaşlar ich mag oluyor bu. Normalde mögen bizim eylemimiz ama modal verb olduğu için değişiyor dedik. Du magst. Sen beğeniyorsun, seviyorsun anlamına geliyor. Gelelim arkadaşlar er, sie, es yani o öznesine. Mag deriz burada. Böyle telaffuz edilir bu. M-A-G, mag diye okunmuyor ama mag diyorum. Yani buradaki sesli harfimi uzatacağım ben. Almanca'da zaten çoğu zaman böyledir. Bir tane ünlü varsa mag, magst, mögen gibi uzar bu. Mesela arkadaşlar bir örnek vermek gerekirse Fercan Hoca yani er, o mag Galatasaray. Ich mag Fenerbahçe. Meine Katze benim kedim Mag Thunfisch. Thunfisch ton balığı. Çok önemli değil bizim için. Ama ne dedim? Kedim ton balığını seviyor dedim. Bakın deliler gibi hayran deseydim lieben'ı yani aşık olma eylemini kullanabilirdim. Ama abartıya kaçabiliyor o çoğu zaman. O yüzden biz mögen'ı kullanıyoruz. Gelelim arkadaşlar biz eylemine. Mögen diyoruz bu durumda. Tıpkı yalın hali gibi, her zamanki gibi mantığımız aynı. Ihr mögt derim burada. Ihr mögt siz seviyorsunuz, beğeniyorsunuz anlamına geliyor. Ve son olarak da sie mögen yani onlar beğeniyor anlamına gelir arkadaşlar. Bu kısım inanılmaz kolay arkadaşlar. Zaten her zamanki gibi können'da, müssen'da, möchten'da, wollen'da neyse aynı mantık burada da var. Bu bir modal verb yani öznemi koydum. Efe, ben, sen, benim kedim, arabam fark etmez benim için. Ardından özneme göre ben modal verbimi çekimledim. Ich mag dedim. Ardından varsa ismimi koyuyorum. En sona da eylemimi yazıyorum. Peki ama bu durumda ben eylem yazabilmek için sevmeyi, gitmeyi diyorum ya. O yüzden ben eylemimin önüne zu koyacağım. Nasıl yapılıyor ona bir bakalım. Gelelim arkadaşlar örnek cümlelerimize. Bakın burada çok iyi bakalım. İnanılmaz önemli. Fercan mag Game of Thrones. Dizi bilmeyenler varsa. Fercan Game of Thrones'u seviyor. Burada ne yaptım arkadaşlar? Öznem yani kim seviyor? Fercan. Eylemim burada modal verbim yani. Mögen sevmek anlamına geliyor. Sona da ismimi koydum. Game of Thrones. Buraya istediğini yapıştır abi. İsim olduğu sürece burada kedi seviyor, futbol seviyor fark etmez. Bakın ama arkadaşlar burada eylem koymamış. O yüzden zu'ya da gerek kalmadı. Çünkü Game of Thrones'ı seviyor falan demiyorum. Ha şunu diyebilirdim. Game of Thrones'u izlemeyi seviyor deseydim o zaman bunu kullanacaktım. Tıpkı burada gibi. Gelelim ikinci cümlemize. Bakın arkadaşlar. Yine öznem kim? Fercan. Okey, sıkıntı yok. Modal verbimi koydum. Mag dedim çünkü eğer FIFA dedim. Burada bir nokta koyabilirdim. Fercan FIFA'yı seviyor. Sıkıntı yok ama ben FIFA oynamayı yani spielen eylemini kullanacaksam o zaman eylemimin hemen önüne bir tane zu koyuyorum arkadaşlar. Ardından da eylemimi yalın bir şekilde yani mekli maklı hiç çekimlemeden yapıştırıyorum. Mantığım benim bu. Yani cümle tam ne demek? Fercan FIFA oynamayı seviyor. Benim buradaki zu arkadaşlar o y ekini katıyor aslında cümlemize. Mantığımız tamamen bundan ibaret. Hocam ben soru sorarsam veyahut benim burada Fercan değil de ben deseydim, biz deseydik ya da Türkiye deseydim fark eder miydi? Hayır.
Bu kısım aynı kalırdı. Çünkü arkadaşlar zaten bakın bu yalın. Yalın olduğu için ne demek bu? Özneden zaten etkilenmiyor. Yani Ayşe'ymiş, Fatma'ymış, kediymiş, Fercan'mış, benmişim önemli değil. Sonda bu yalın bir şekilde yazılır. Bunu zaten model verblerde görmüştük. Zu ise arkadaşlar aynı şekilde bakın özne burada önemli değil. Zu zu'dur. Eylemin önüne gelir ve yoluma devam ederim ben. Yani burada Fercan oynamayı seviyormuş. Ben seviyormuşum. Önemli değil. Aynı şekilde tıpkı eylemim gibi. Ne etkileniyor Fercan'dan? Bu. Çünkü öznenin yanında bulunan bu. Tüm yük buna biniyor. Benim Almanca'da yardımcılarımın genel olarak mantığı budur. Ne olursa olsun benim yardımcım varsa eylemim benim sona gelir ve özneden etkilenmez abi. Mantığım benim bu. Şimdi gelelim üçüncü cümlemize. Burada da eylem yok. Düz bir şekilde Abdullah pizza seviyor mu demiş. Yani soru sormuşum. Soru sorduğumu nereden anladım? Bakın bu düz bir cümle. Soru değil. Fercan Game of Thrones'u seviyor dedi. 3 öğe değil mi? Buraya bakalım. Abdullah pizza seviyor mu dedim. Bu da 3 öğe. Nasıl anlıyordum ben farkımı? Bakın birinde modal verbimle başlıyorum. Birinde öznemle. Bakın burada Abdullah ikinci sırada, burada Fercan birinci sırada. Yani ben soru soracaksam ne diyordum? İlk başta öznem ve modal verbimin yerini değiştiriyorum. Geri kalan her şey birebir aynı kalıyordu. Burada da Abdullah pizza seviyor mu dedim. Bakın Abdullah pizza yemeyi seviyor deseydim o zaman farklı bir şey koyardım. Sona zu eklerdim ve eylemimi koyardım. Tıpkı dördüncü cümlemde gibi. Şurayı bir silelim. Magst du Pizza zu essen? Ne yaptım burada? Magst dedim. Niye? Çünkü seninle konuşuyorum. Ben st ekledim. Çünkü burada ben sen öznesine göre, yani karşımdaki kişiye göre modal verbimi çekimledim. Sonra öznem geldi. Yani sen dedim. Pizza burada ismimiz arkadaşlar. Ne dedik? Kural neydi sorularda? Modal verbinle başla, özneni koy, sonra ismini yerleştir. Ama ben burada ikinci bir eylem koyacağım. Sevmek var ama yemek yeme eylemini de koyacağım için ben yemek yemeyi demek istediğim için ben buraya zu'yu yerleştiriyorum ve essen, eating yani yemek yemeyi buraya yalın bir şekilde koyuyorum. Mantığım benim bundan ibaret. Tüm olay burada arkadaşlar. Tabii ki sen buradaki cümleyi kullanarak bu konuyu tamamen eleyebilirsin. Çünkü bu konu zaten çok başlangıç bir konu değil. Ama inanılmaz kolay. O yüzden emin olun bunu kullanarak herhangi bir şekilde işiniz zorlaşmaz. Çünkü sen burada bunu Fercan'a göre, duruma göre falan çekimlemiyorsun. Sevmeyi mi, gitmeyi mi, yürümeyi mi diyeceksin. O zaman zu'yu koy, sonra eylemini koy. Bu kadar. Peki hocam ben bunu farklı eylemlerle yani Lieben ve hassen gibi mesela sevmek ve nefret etmek gibi düz eylemlerle kullanabilir miyim? Evet arkadaşlar. Eğer bu eylemi kullanıp da ikinci bir eylemi daha kullanma imkanın varsa evet arkadaşlar. Hatta mecbursun. Yani sadece mögen'le birlikte kullanmak zorunda değilsin. İngilizce'de nasıl? I hate to drive. I love it to go to Germany. Sallıyorum. Yani arkadaşlar, ben burada sadece mögen eylemiyle bu zu'yu kullanmak zorunda değilim. Gelin iki tane eyleme bakalım. Lieben, bunu biliyorsunuzdur. Aşık olmak, hayran kalmak, çok sevmek anlamına geliyor. Burada da kullanabilirim ben zu'yu. Çünkü yürümeye aşığım diyebilirim. Sadece mögen'la kullanmak zorunda değilim. Gelelim ikinci kelimemize, hassen. Hassen arkadaşlar nefret etmek demek. Yani İngilizce'de hating'le aynıdır. Birebir eş anlamlı. Bakın, bu Almanca'da bir kelime. Aşık olmak Almanca'da bir kelime. Türkçe'de ama fark ettiyseniz aşık ve olmak, nefret ve etmek iki kelimeden ibaret. O yüzden çok çeviriye burada bakmamak lazım. Bunu kafamızda nefretiyorum gibi hayal edebiliriz. Çünkü Almanlar bunu bir eyleme sıkıştırmış. Mesela anlamadım diyorsanız smoking, sigara içmek demek değil mi? Türkçe'de bu iki kelimedir abi. Sigaralamak, dumanlanmak anlamına geliyor aslında. Doing smoking demiyorum ben. Sigara yapmak ya da drinking smoking demiyorum. Aynı şekilde Almanlar da bunu bir kelimeye sığdırmış. O yüzden peki bu örneği niye verdim şimdi anlayacaksınız. Futbol oynamaktan nefret ediyorum. Burada ben den dan ekini kullanmıyorum aslında. Futbol oynamayı nefretiyorum gibi bir şey kullanacağım için ben burada zu'yu kullanabilirim. İngilizce meali şu. I hated to play football. I hate to travel. I hate to drive gibi cümlelerde de kullanabilirim yani. Şimdi gelin bir örneğe bakalım. Ich, ben, liebe, bakın modal verb değil bu. Düz bir şekilde liebe dedim. EN'den ne gidiyordu arkadaşlar ich derken? Fahrrad İngilizce'de bicycle, yani Türkçe'de bu bisiklet demektir arkadaşlar. Fahren driving'le aynıdır. Yani sürmek. Bisiklet sürmek, motor sürmek, araba sürmek fark etmiyor bizim için. Ama bu bir eylem. Bu da bir eylem. Yani ben bisiklet sürmeyi çok seviyorum. Bisiklet sürmeye aşığım. O yüzden zu fahren dedim. İnternetten bunu bulduysan abi fahren'ı önüne zu'yu koy, yoluna devam et. Mantığımız bizim bundan ibaret. Yok çekimleyecekmişim, yok şunu yapacakmışım, yok. Ben bisiklet sürmeyi seviyorsam bakacağım olay şu. Özneni zaten biliyor. Eylemine bak, ismine bak, bir de ikinci eylemine bak. Buraya bir tane zu koy. Yani internetten kelime bakarak tamamen kendiniz cümle uydurabilirsiniz. Bunu mutlaka deneyin, yoksa zaten uçar gider. İngilizce ile aranız çok iyiyse mantığımız şu. I love to drive a bicycle gibi bir cümle yaratıyoruz burada. To drive, sürmeyi anlamına geliyor bakın. Mantığımız bizim bu.
Hassen'a bakalım arkadaşlar. Nefret etmek. Ich hasse Netflix zu schauen. Schauen, watching yani izlemek demektir. Netflix burada ismimiz. Zuschauen izlemeyi dedim yani. Ben Netflix izlemekten nefret ediyorum arkadaşlar. Böyle bir cümlede yaratabilirim mesela. En çok zaten mögen, hassen ve lieben'la kullanılır. Başka şahsen mesela benim şu an aklıma direkt gelmedi. Mutlaka vardır. Varsa da zaten aynı mantığı uygulayabilirsiniz. Ama işin %95'i bu üç kelimeyle birlikte zaten dönüyor. Tabii ki biz bu zu'yu daha farklı yerlerde göreceğiz. Okula gidiyorum derken o yönelmeyi veren zu'dur. I am going to school. Bakın İngilizce'de o da to. Zaten İngilizce'deki to'nun işlevleri neyse Almanca'da da o. Ama sadece Türkçe konuşabiliyorsanız o da sıkıntı değil. Onu da detaylı bir şekilde önümüzdeki videolarda göreceğiz. Olay bu arkadaşlar. Bence inanılmaz kolay. Çok rahat yapılabilecek bir şey bu. Dediğim gibi bu üçünü kullanarak mutlaka birkaç cümle yapmaya çalışın. Bugünlük bu kadar. Çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere.